Merhabalar, bir hafta sonu daha karşınızdayız.
Merhaba.
İkinci hafta sonumuz beraber geçirdiğimiz. Umarız güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir ve yarın yine üçüncü haftaya başlıyoruz. Biz çok heyecanlıyız, değil mi?
Evet.
Evet, ben çok heyecanlıyım. Bu hafta biliyorsunuz bilgeliği takip etmeyi, yani akıl prensibini size anlatmıştık ve onun getirdiklerini aslında izlemenizi istemiştik hafta boyunca da videolarla sizi yönlendirmiştik. Enes birazcık affetmekten bahsetti. Akıllıca olan aslında <laughs> şeylerden birazcık bahsettik size bu hafta. Ben zaten sen de mi anda kalmayı anlattın. Ben açıkçası neler anlattım?
Ben tek kelimeleri anda kalmak ve affetmek çok basit.
<laughs>
Seninkileri bir bakıyorsun düşüncenin ötesinden geçip arka alandan dolaşıp sağdan gidip sola dönüp ortaya gelmek. <laughs> Ama tabii sen bütün her yeri geziyorsun. <laughs> Gezmeyi sevenler için <laughs> seninki çok güzel.
Aynen, şaka bir yana gerçekten bugün artık 13. ve 14. günün videosunu size veriyoruz. Yarınki webinara kadar da bu video eşliğinde test etmenizi yine istiyoruz. Sizden böyle bir es veriyoruz. İnşallah iyi geliyordur cumartesi günleri. Çünkü 5 gün sizi videoya boğduktan sonra birazcık onları sindirmeniz için vakit gerekiyor. Hatta pazar bile bugün bile birazcık vakit daha verdik yani size. İnşallah izleyip geriden takip edebiliyorsunuzdur. Ve eforsuz yaşam deneyiminden hoşlanıyorsunuzdur ve hayatınız eforsuzlaşmaya başlamıştır diye düşünüyoruz. Aramıza yeni katılanlar var halen. Onun için şunu söyleyeceğim. Kendinizi tanıtabilirsiniz ve baştan başlayabilirsiniz videolara. Bunu söylemek istiyorum. Onun dışında kendinizi videoların akışına bırakın <laughs> ve webinarlara gelmeye çalışın. Her pazartesi saat 9'da tekrardan hatırlatalım. Yani yarın saat 9'da buluşuyoruz. Bugünkü konumuz anlamaya ihtiyacınız yok. Prensipleri anlamaya ihtiyacınız yok.
Neyi anlamaya ihtiyacımız yok?
Prensipleri.
Bütünüyle.
Prensipleri. <laughs> Anlamadım sorunu.
Hayır, soru sormuştun ya sen bana. O soruyu sordum.
Ha, demin sordum sorumu. <laughs> Evet. Onu birazdan soralım.
Soruyu bile unuttum.
Birazdan <laughs> soralım o soruyu. Konuyu bugün Enes seçti. Çünkü geçtiğimiz haftalarda birkaç tane yorum gelmişti. Ben hiçbir şey anlamıyorum ya da yapamıyorum. İşte diğer arkadaşlar çok güzel yol alıyorlar, ben yol alamıyorum gibi. Bir kere öncelikle bunun bir öğrenme süreci olduğunu hatırlatmamız gerekiyor. Çünkü hayatta her şey bir öğrenme süreci. O yüzden kendinize izin verin ve bunun bir öğrenme süreci olduğunu hatırlayın.
Ve o yüzden sabırlı olmalısınız ki ancak sabrederseniz belki bir anda anlayacaksınız, belki hemen hazır olacaksınız, belki olmayacaksınız, belki 2-3 sene sonra çok derin bir içgörü göreceksiniz ve anlayacaksınız. Belki hemen olacak, belki yavaş yavaş olacak ama mutlaka öğrenme süreci kendi düzleminde sizden bağımsız olarak hareket edecek. Siz bunları keşfettikçe ve test ettikçe diyebiliriz. Prensipleri niye anlamaya ihtiyacımız yok aslında? Çünkü prensipler adı üstünde prensip olduğu için, yani bir şeyin çalışma prensibi olduğu için ve bu çok büyük bir fizik kanunu ve spiritüel bir bilgi olduğu için bu bilgiyi zaten istesek de zihnimizle anlayamayız. Yani anlamamız hiçbir şey ifade etmiyor. Mesela prensipler düşünce, bilinç, akıl, hop anladım. İşte düşünce böyle çalışır, bilinç böyle, akıl böyle, anladım, tamam demeniz <laughs> hiçbir şekilde bu spiritüel bilgiyi hayatınıza getirmenizde yardımcı olmayacaktır. Evet, zihninizle anlamayı deneyebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Bu çabanız da olacak. Bu da çok normal ve çok insani. Sadece burada hatırlatıyoruz ki anlamaya ihtiyacınız yok. Dolayısıyla bu sizi aslında rahatlatmalı. Çünkü Enes'e az önce sorduğum soruyu soracağım şimdi size. Öyle bir şey düşünün ki anlamaya ihtiyacınız yok onu. Ve siz anlamasanız da onun sizin onu anlamanıza ihtiyacı yok. O kendiliğinden çalışıyor. Sizin de onu anlamaya ihtiyacınız yok. Ve anlamasanız da hem o çalışıyor hem de var. Ve anlamaya gerçekten hiç ihtiyacınız yok onu. Bu nedir? <laughs> Bir bilmece gibi oldu ama eğer düşünürseniz ya da içinize sorarsanız bu aslında sevgi. Sevgiyi anlamaya ihtiyacınız yok. Yani anlamaya ihtiyaç duymazsınız. Mesela bir bebek doğurduğunuzu hayal edin ya da bir bebek gördüğünüzü ya da bir kedi gördüğünüzü hayal edin ya da herhangi bir şey. Mesela Enes Formula 1 izledi bugün. Onu çok seviyor. Aşırı derecede seviyor. <laughs> Yani 7 gün olsa haftada 7 gün 24 saat izler yani. O kadar seviyor. Hiçbir gün görmedim ki ben Enes böyle düşünsün. Ya ben bunu niye bu kadar çok seviyorum? Ya da işte sevgisini anlamaya çalışsın gibi. İnsan sevince sever ve onu anlamaya hiçbir zaman ihtiyaç duymaz yani. Çünkü o ortadadır zaten. Zaten oluyordur yani, gerçektir. Dolayısıyla aslında sevgidir yani gerçek. Gerçeği anlamaya ihtiyaç duymayız insan olarak. Gerçek zaten gerçektir yani. Hani orada bir ihtiyacımız olmaz, onu anlamaya ihtiyacımız olmaz. Bir teori değildir ya da bir düşünce değildir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden prensipleri anlamaya ihtiyacınız yok. Çünkü prensipler gerçeğin yönünü gösteriyor ve gerçeğin ta kendisi oldukları için aslında anlamaya ihtiyacınız yok. Ve bu iki anlattığımız şeyi, bu bir öğrenme süreci ve prensipleri anlamaya ihtiyacınız yok, birleştirdiğiniz anda Rahatlayabilirsiniz. Aa, okey o zaman. Anlamaya zaten <laughs> ihtiyacım yok bunları. Onlar zaten çalışıyorlar ve gerçeği gördüğümde gerçeği hiçbir şekilde anlamaya ihtiyaç duymayacağım. Bu da bir öğrenme süreci. Onun da gelişimi ve evrimi bana bağlı değil. Onun kendi bir temposu var. Benim üzerime düşen ne o zaman? Ben sadece bu bilgi bana verildiği için şükredebilirim. Bu bilgiyi mesela Sydney Banks diyor ki bu bilgi çok iyi ya, işimde kullanırım, işte daha çok para kazanırım, daha çok işte işimi büyütürüm ya da evliliğimi işte geliştiririm falan, işte ilişkilerimde kullanırım. <laughs> Unutun diyor bunu. Yani bu bilgiyi bir şeyde kullanmaya çalışmayın. Çünkü kullanamayacaksınız. İsteseniz de kullanamayacaksınız. Çünkü bunu kullanmaya çalışmak sizi strese sokacak. Bu şey gibi bir şey. Aa, ben Enes'i seviyorum. Enes'le olan sevgimi işte bilmem neyin çıkarına kullanırım demeye benziyor bu. Anlatabiliyor muyum? O yüzden prensiplerle bir şey yap. Yani bunlar bir teknik değil. Bunlar zaten var olan şeyi anlatıyoruz size. Yani Sydney Banks'in dediğine göre Allah'ı kelimelerle anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hani <laughs> onu bir yerde kullanamazsınız yani. İstesek de kullanamayız. Ama zihnimiz hemen ne yapıyor? Böyle akıl oyunlarına girebiliyor. O yüzden prensipleri anladım mı, anlamadım mı? Ahmet Bey benden daha çok anladı, Ayşe Hanım benden daha ileride, ben hiçbir şey göremedim, ne oluyor burada <laughs> falan gibi panik yapıyorsanız zihninizle anlamaya çalışıyorsunuz demektir. Rahatlayabilirsiniz. O da sorun değil. Zihninize de anlamaya çalışabilirsiniz. Hangi yönden anlamaya çalışırsanız çalışın ya da hangi yönden öğrenme süreciniz giderse gitsin. Günün sonunda siz bir gün hazır olacaksınız. Bir an, bir saniye gün içinde ve zınk diye belki bir içgörü gelecek ya da belki süreçte anlayacaksınız ve bir bakacaksınız ki bugün bizim mesela en çok aldığımız geri bildirim, eğitimlerden sonra bir geri bildirim formumuz var. Orada <laughs> en çok yazılan şeylerden bir tanesi şu: ne ara benim hayatım eforsuzlaştı, hiçbir şey anlamadım. Ne ara, siz bana ne yaptınız? Siz bana bir şey mi yaptınız? Emin değilim. Siz bana gerçekten bir şey yapıyorsunuz <laughs> galiba. Deniz Hanım büyü yapıyor ya da işte enerji gönderiyor galiba falan. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Tamamen gerçeği anlatıyoruz. Gerçeğin yönünü gösteriyor prensipler. Prensipler yapıyor ne yapıyorsa. Ve siz zaten bu bilginin içinde yaşadığınız için, bu bilgi herkesin bildiği bir bilgi olduğu için, onun içinde yaşadığımız için biliyoruz. Sadece rezone oluyorsunuz o kadar. Yani görmemeniz, duymamanız daha derinden ve gerçeği görmemeniz ve duymamanız mümkün değil. Prensiplerin gösterdiği yöne baktığınız sürece.
Aynen öyle. Bir de ben şey eklemek istiyorum. Her zaman güvende olduğumuzu unutmamak lazım. Yani bu bilgi ışığında ben hep böyle bakıyorum. Yani hani düşünceler geliyor sürekli aklımıza. Her türlü düşünce geliyor. Hani bahsettik ya, koskocaman bir deniz düşünün. Biz o denizin içerisinde yaşıyoruz ve onların hepsi bir düşünce. Ama biz onların içerisinde güvenliyiz. Onlar bize hiçbir şekilde aslında zarar veremiyorlar. Hani biz hep güvende olduğumuzu Düşünürsek bunu bak bu yöne bakarsak bu gelen hiçbir şey bizi etkilemiyor. Yani hani hep en başında bahsediyoruz. Benim bununla alakalı birkaç video yapmıştım. Çünkü ben böyle deneyimledim. Çok zor geliyordu. Deniz anlatıyor diyorum, bu bilgiyi nasıl anlıyor? İşte bana sürekli anlatmaya çalışıyor. Ben korkmaya başladım. Diyorum ki ya ben anlayamıyorum. Ya diğer insanlar nasıl anlamış? Bende demek ki bir sorun mu var? Ya böyle oluyorsa o zaman bu bilgi herkes için değil. Sadece işte belli başlı insanlar için. Beni kapsamıyorsa ben o zaman dinlemeyeyim. Böyle bir şey yok. Ben kendimi güvensiz bir alana koymuştum çünkü o noktada. Ben öyle deneyimledim. Öyle olduğu zaman da hani iki tane bir oda var. Odanın ortanı ikiye bölüyorsun. Odanın tek bir kapısı var. Sen oradan bilgi içeri gönderiyorsun. Hep o arayı böldüğüm benim olduğum yere değil diğer tarafa gidiyor bilgi. Çünkü ben korkuyorum. Kapatmışım kendimi bir kenara. Öyle olduğu zaman da ilk zamanlar aldım güzel bir şey, sonra durdum. Korktum çünkü dedim ilerleyemiyorum. Bu bir hışımla olan bir şeydi. Bir anda hayatım değişti. Bir şeyler oldu. Daha da olmaz. Tamam tamam ya bir kerelik falan dedim ama sonra bir açtım oradaki paravanı. Hop hepsi böyle beni kucakladılar ve o şekilde devam ettim. Yani her şey hemen olacak diye bir kaide yok.
Evet.
Yani herkes insan ama herkesin yani alma şeyi farklı. Çünkü hazır olma durumu da çok önemli burada.
Evet.
O yüzden akışa bırakın. Program biter. Ya ben şunu gördüm. Hani yaşadım. İnsanlara ben bu bilgiyi anlatmaya çalışıyorum. Anlatıyorum, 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 anlatıyorum. Deniyordum ben çok hadi. Çok güzel bir şey çünkü anlayın, anlayın herkes anlasın diye deniyordum. Ya of ya bu ne ya falan diyorlardı. Aradan aylar geçti. Beni bir gün aradı. Dedi ki ya sen eforsuz yaşam diye bir şey anlatmıştın bana 6 ya da önce. Ya ben çok merak ettim neydi o? Açık olduğunu gördüm ya. Hemen başladım yine aynı şekilde anlatmaya. Bu sefer açıldı. Çünkü doğru zaman çok önemli. Bu grup sürekli baki kalacak bir şey. Bir ay bitti. Ya bir ay ben zaman harcadım ama hiçbir şey değişmedi. Değişmeyebilir. Bir daha izleyin, bir daha dinleyin, bir daha izleyin. Bir noktada gerçekten açılacak yani bu.
Evet.
Bunu demek istiyorum. Ama hep güvende olduğumuzu unutmayın. Hep güvendeyiz. Her zaman güvendeyiz.
Evet, ben de en son şunu eklemek istiyorum. Biz prensipleri biliyoruz diye hiçbir zaman insan deneyimini yaşamıyor muyuz? Yani sadece bu spiritüel bilgi tarafında mı yaşıyoruz 7/24? Hayır, biliyorsunuz fiziksel bir deneyim de yaşıyoruz burada, insan deneyimi dediğimiz. İnsana dair her şey, bütün hisler, işte kızgınlık, öfke, ne bileyim böyle sevmediğimiz, <laughs> beğenmediğimiz hisler vesaire ya da tartışmalar. Biz de insan olduğumuz için ve bu deneyimin içinde olduğumuz için hepimiz gibi, yani herkes gibiyiz. Hiçbir şekilde sizden hiçbir farkımız yok. Tamamen sıradan bir hayat yaşıyoruz hepimiz gibi. Ve böyle ekstrem işte daha süper, daha başarılı, daha şaşalı bilmem ne falan hani olmaya çalışmıyoruz. Bu bilgi bilmeden önce ben öyle olmam gerektiğini düşünüyordum mesela, ya bunları bilenler de hiç herhalde zorluk yaşamıyorlar ya da yaşadıklarını o süper bir şekilde aşıyorlardır zorluklarını falan. Hiç ağlamıyorlardır mesela <laughs> falan gibi. <laughs> Biz de ağlıyoruz, biz de üzülüyoruz, biz de kıskanıyoruz, biz de kavga ediyoruz, biz de tartışıyoruz, biz de düşüncelerin içinde kayboluyoruz.
Bizim de yok olan paternlerimiz var. Bizim de gördüğümüz paternlerimiz var. Her zaman düşüncenin ötesinde bize yaşayamıyoruz. Tabii ki bu bilgiyi bilmek içsel bir ferahlık ve güven ve köklenme sağlıyor. Biz sizinle tamamen kendi köklenmemizi, kendi öğrenme sürecimizin getirdiği köklenmeyi paylaşıyoruz. Tamamen kendi kalbimizi de paylaşıyoruz burada. Her şeyi paylaşmaya çalışıyoruz yani size yardımcı olacak. Ve köklenmeniz sizin de anlayışınız derinleştikçe, bilinciniz yükseldikçe daha da derinleşecektir. Bir çiçek gibi düşünün kendinizi ya da bir ağaç. Bir ağaç köklenmeden ya da bir çiçek uzayamaz. Dolayısıyla öğrenme süreciniz yükselemez yani siz köklenmeden. Yani bilinciniz yükseldikçe köklenmeniz derinleştikçe bilinciniz yükseliyor. Böyle yumurta tavuk gibi birazcık. Dolayısıyla burada aslında hani insan deneyimini asla yok edemeyeceğinizi de unutmamanız <laughs> gerekiyor. Zaten yok etmek istemezsiniz bu deneyimi. O zaman ölmüş oluyoruz. Dolayısıyla insan deneyimini kucaklıyoruz burada. İşte bunu belki duymuşsunuzdur başka öğretilerden. İşte gölgemiz var vesaire gibi. Hatta aramızdan birisi Mustafa Bey olabilir bir...
Orçun Bey bahsetmiştim.
Evet, Orçun Bey <laughs> bahsetmişti. Hani gölgem bana tepki veriyor falan gibi. Yani oradaki insan deneyimi dediğimiz işte o gölge. Bu deneyimi yok etmeye çalışmıyoruz. Bu deneyim hatta çok güzel bir şey. Dedi, yine çocuktan örnek vereceğim ama mesela işte insan seviyor, çocuk yapıyor, büyütüyor, yaşlanıyor. Yani birçok his yaşıyor. Bunların hepsi çok güzel yani. Üzülmek bile çok güzel yani bir yerde insan deneyimi. Çünkü mesela kalbinizin kas katı olduğunu hayal edin ve hiçbir şeyin sizi üzmediğini hayal edin. Hani bunu istemezsiniz. O yüzden İnsan deneyiminde ne kadar aslında hissedebiliyorsanız o kadar <laughs> insansınız. O yüzden düşüncelere aslında şükrediyoruz. Yani bu bilgiye her noktada şükrediyoruz ve daha fazlasını almam lazım, daha fazla öğrenmem lazım, daha fazla anlamam lazım <laughs> gibi böyle ona girdiğinizde zihinle anlamaya çalışıyorsunuz demektir. Daha fazlasına ulaşmaya çalışmayın. Tamamen andan devam edin, şükredin ve bu şekilde ilerleyin. Bu şekilde en rahat bir şekilde ilerlersiniz hayatta. Daha doğrusu hayat zaten ilerliyor. <laughs> Onu fark ediyor olacaksınız. Siz bir şey yapmanıza gerek yok. Tamamen eforsuz bir şekilde hayatla birlikte aslında akabileceğimizi, ona güvenebileceğimizi günün sonunda görüyoruz. Bu noktada da bu bilgiyle birlikte hem güven tazelenmesi, güven derinleşmesi ve güveninizin genişlemesi çok normal. Çünkü bu bilgiyi bilmeden önce ben de çok güvensiz bir insandım. Ama bu bilgi sizi hem dünyaya hem ruhunuza her yere köklüyor yani. Ki çünkü gerçek.
Evet.
Bu kadar söylemek istediklerimiz <laughs> galiba.
Ben de konuyu çok güzel bir sözle taçlandırmak istiyorum.
Peki. <laughs>
Yani tut hayatı ucundan, bırak götürsün seni istediği yere diyorum. Ve Deniz'e çok katılıyorum. Ben ilk tanıştığımda, hep ilk tanıştığımda kelimesini kullanırım ama gerçekten öyle.
Evet.
Seni benden daha farklı bir insan olarak gördüm ama aslında hepimiz aynıyız. Yani benim yaşadıklarımı yaşamadığını falan düşünüyorum ama siz ne yaşıyorsanız emin olun biz de onların hepsini, yani hepsini belki olmuyor, herkesin hayatı standartı farklı ama biz de çoğunu yaşadık yani.
Evet. Aynen.
Yani bunlar yaşamıyor. Biz de normal insanız aslında. Biz de gün içerisinde bir sürü şey yaşıyoruz.
Aynen.
Biz de sizler gibi sinirlenip öfkelenip sevinç içerisinde yaşayabiliyoruz. Hepsini tadıyoruz ve kendiniz için hak saydığınız her şeyin diğer insanların da hakkı olduğunu bilirseniz bence tamamen eforsuz bir şekilde yol almış oluyoruz. Çünkü herkes eşit.
Evet, yavaş yavaş o konuya doğru giriyoruz.
Evet.
Yarın paralel realiteler anlatacağız büyük ihtimalle.
Evet. Ben spoiler verdim biraz.
<laughs> <laughs> Aynen.
<laughs>
Görüşmek üzere diyoruz.
Evet.
Harika bir pazar günü geçirin. Yarın ve haftaya görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.